Yatağına yattığın zaman bu salavat-ı şerifi bir defa okursan bakın neler oluyor. Sırlar içinde sır barındıran, hayırlı bir murat ve niyetin gerçekleşmesi için tesiri çok yüce bir salavat-ı şerifedir. Sadece bir defa okunur. Benimle birlikte tekrar et. Tek şartı yaşadığın sırları kimseye anlatma. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi kadra la ilahe illallah ve anina vahfazna ve veffıkna lima terdah vasrif anne su'e verda anil haseneyni reyhanetey hayril enami ve ansairi alihi ve ashabihil kiram ve edhilnel cennete dares selam ya hayyu ya kayyumü ya Allah. Buraya kadar dinlediysen yoruma elhamdülillah yaz. Yatmadan önce bir defa okumak için kaydet ve sevdiğin bir kişiye gönder.